Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Hepinize saygılar. Bugün öteleme, simetri kavramlarını göreceğiz. Bir şeklin yer değiştirmesine öteleme denir. Şeklin büyüklüğünde herhangi bir değişiklik yaratmadan şekli sağa sola yukarı doğru ötelediğimiz zaman elde ettiğimiz şekil orijinal şeklin ötelenmiş hali olacaktır. Öteleme işleminde şeklin büyüklüğü veya görüntüsü değişmez. Sadece konumu değişir. Eğer hem büyüklüğünü hem şeklini değiştiriyorsak o zaman bu e, sizin konunuzun dışına çıkıyor, sizin boyunuzu aşıyor. Homotetik dönüşüm olarak adlandırılır bunlar. İleriki zamanlarda göreceğiniz bir şey. Evrenimiz üç boyutlu olduğundan üç doğrultuda öteleme yapılabilir. Sağa, sola, ileri, geri, yukarı, aşağı. Üçüncü boyutta da yukarı aşağı olacak şekilde öteleme yürütülebilir. Doğru üzerinde öteleme. Doğru bir boyutlu olduğundan bir doğrultuda iki yöne, sağa sola, ileri geri şeklinde öteleme uygulanabilir. Normal bulunduğumuz nokta itibariyle düşünürsek sola, batıya öteleme eksi yön olarak söylenir. Sağa, doğuya öteleme, sağa doğru öteleme artı yön olarak ifade edilir. Sayı doğrusunu düşünürseniz arkadaşlar, sayı doğrusunda da böyledir. Sayı doğrusunda sağa öteleme artıya doğru, sola öteleme eksiye doğrudur. Sağa doğru öteleme yapıldığında nesnenin koordinatları büyür. Sola doğru ötelemede ise nesnenin koordinatları küçülecektir. Sağ, sola, doğuya, batıya, artı yöne, eksi yöne şeklinde ifade edilebilir. Bu tür ötelemeler. Düzlem üzerinde öteleme. Düzlem iki boyutludur arkadaşlar. İki boyutlu olduğundan iki doğrultuda, yani dört yöne doğru yürütülebilir. Doğu batı yönünde, kuzey güney yönünde şeklinde öteleme yapılabilir. Koordinat sistemi üzerindeyiz. Koordinat sistemi üzerinde sağa doğru öteleme, sola doğru öteleme, ileri doğru, kuzeye doğru, yukarı doğru öteleme, aşağı doğru öteleme, güneye doğru öteleme şeklinde öteleme yapılabilir.
Koordinat düzlemi üzerinde bir P X Y noktasını göz önüne getirelim. A birim sağa doğru ötelenirse, sağa doğru öteleme yapıldığında nesnenin koordinatı büyür. İlk, ilk koordinat artacak demektir. İlk koordinatın üzerine A birim eklenir. Eğer sola öteleniyorsa A birim, bu sefer ilk koordinat A birim kısalacak, azalacak demektir. Sola doğru öteleme yapıldığında ilk koordinat azalır. B birim yukarı ötelenirse ikinci koordinat B birim artar, Y değeri B birim artacaktır. B birim aşağı ötelenirse yeni koordinat Y değeri B birim azalmış halde olacaktır. Yeni koordinatlarımız Y eksi B şeklinde olmalıdır. Örneğin P noktası beş virgül yedi noktası üç birim sola ötelendiğinde, sola doğru öteleme yapıldığında ilk koordinat üç birim azalır. Yeni P noktası ikiye yedi noktası olur. Q noktası eksi ikiye bir noktası altı birim aşağı doğru ötelenirse, aşağı doğru birim ötelenirse Y değeri azalacak demektir. Y değeri altı birim azaltılırsa eksi beşe gelir. Yeni noktamız eksi ikiye eksi beş noktası olacaktır. Örnek, koordinat düzleminde A noktası iki birim sağa, üç birim aşağı öteleniyor. O halde iki birim sağa gidiyorsa bu artı iki büyüyecek demektir. Öbürü üç birim aşağı iniyorsa üç birim azalacak demektir. B noktası ise yedi birim sola. O zaman x değeri yedi birim azalacak. altı birim yukarı öteleniyorsa y değeri altı birim büyüyecek demektir. Ötelenmiş noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor. Yeni noktalar yazılırsa A noktası iki birim sağa üç birim aşağı ötelendiğinde bire sıfır noktası elde edilir. A noktasının yeni konumu burasıdır. B noktası yedi birim sola altı birim yukarı ötelenirse eksi iki. Burası yedi birim olduğu zaman aşağı doğru inerse eksi iki. Öbürü altı birim yukarı ise altı birim fazlalaştı. Artı dörde geldi. Eksi ikiye artı dört noktası. Bu iki nokta arasındaki mesafeyi soruyor. Bu iki nokta arasındaki mesafe iki nokta arasındaki uzaklıkla hesaplanabilir ya da şöyle birleştirdiğimiz zaman dik üçgen oluşturulursa bu dik üçgenden Pisagor bağıntısı işletilebilir. Şu mesafe üç birim, şu mesafe dört birim olduğundan iki nokta arasındaki A B mesafesi de beş birim olarak bulunur. Ötelenmiş noktalar arasındaki mesafe beş birim olacaktır. Yanda birim karelerden oluşan koordinat düzleminde A dikdörtgeni altı birim sağ, A dikdörtgeni altı birim sağ, dört birim yukarı, altı birim, dört birim. B karesi beş birim sağ, beş birim sağ, bir birim aşağı ötelenirse üst üste gelen bölgelerin alanı kaç birim kare olur diye soruyor. Bu tür sorularda da arkadaşlar şeklin herhangi bir noktasından yola çıkarak ötelemeyi yapın. Sonra şekli çizin. Mesela şu köşedeki noktayı ele alarak öteleme yapalım. Şu noktayı ötelersek sağa doğru altı birim, yukarı doğru dört birim. Şuradaki noktaya ulaşırız. Şekli çizdiğimiz zaman şeklimiz şu şekil olacaktır. Öbürü için de beş birim sağa, bir birim aşağıydı. Herhangi bir noktayı göz önüne getirerek yapabilirsiniz bunu. Örneğin şuradaki nokta kullanılırsa bir birim aşağı, beş birim sağa doğru öteliyordu. O zaman şeklimiz de şu pozisyona gelecektir. İkisinin üst üste geldiği noktalar şu bölgedir. Bu bölgenin bir kenarının uzunluğu iki birim olduğundan dolayı alanı da dört birim kare olarak hesaplanır. Yansıma veya diğer adıyla simetri, bir noktaya veya bir eksene göre katlandığında çakışan şekillere simetrik şekiller, yansıtılmış şekiller denir. Noktaya göre veya doğruya göre simetri alınabilir. Noktaya göre simetri alınıyorsa arkadaşlar bu nokta merkez olacak şekilde burası simetri merkezidir. Şeklin her bir noktası bu merkeze eşit uzaklıkta olmalıdır. Örneğin filin gözlerini düşünürseniz arkadaşlar, filin gözlerinin merkeze olan uzaklığı eşit olmalıdır ve ters tarafta olmalıdır. Bu durumda noktaya göre simetri aldığımızda bakın şekil ters dönüyor. Yer değiştiriyor. Baş aşağı dönüyor gibi düşünülebilir. Doğruya göre simetri aldığımızda da bu doğruya simetri doğrusu denir. Simetri ekseni veya simetri doğrusu veya simetri ekseni denir. Burada da şekillerin her bir noktası karşılıklı olarak bu doğruya eşit uzaklıkta olmalıdır. Örneğin kartalın gözüyle kartalın gözü bu doğruya eşit mesafede olmalıdır. Simetri alındığında şeklin büyüklüğü değişmez. Konumu ve görüntüsü değişir arkadaşlar. Bakın noktaya göre simetri aldığımızda yer değiştiriyor. Sağ sol, ne bileyim yukarı aşağı yer değiştiriyor. Şekil baş aşağı dönüyor. Doğruya göre simetriyi aldığımızda da sağ ve sol yer değiştirmektedir dikkat ederseniz. Noktaların simetri merkezine veya simetri doğrusuna olan uzaklıkları eşittir. Simetrik olan iki nokta simetri merkezine eşit uzaklıkta veya simetri doğrusuna eşit uzaklıktadır. Noktaya göre simetri alma, yansıma. Bir A noktasının bir P noktasına göre simetriyi alınacaksa A ile P noktası birleştirilip karşıya doğru eşit mesafe uzatılırsa simetrik nokta elde edilmiş olur. A üssü noktası bulunmuş olur. İki simetrik noktanın merkeze olan uzaklığı eşit olmalıdır. P noktası burada simetri merkezi adını alır. İki noktanın A noktası ile A üssü noktasının simetri merkezine olan uzaklıkları birbirine eşittir. Bir şeklin bir noktaya göre simetriyi alınırken uç noktalar kullanılabilir. Uç noktaların simetriklerini al- alarak işlem yürütebiliriz. A noktası ve B noktası mesela burada uç noktalardır. Bu noktaların simetri merkezine olan uzaklıkları eşittir. A noktasının simetriği alınacak olursa simetri merkezine eşit mesafede diğer tarafta A üssü noktası işaretlenir. Benzer biçimde B noktasının simetri için simetri merkezi ile birleştirilir ve karşı tarafa eşit mesafe uzatılırsa simetrik nokta B üssü noktası bulunmuş olur. Bu iki simetrik noktadan yola çıkarak simetrik şekil çizilebilir. Dikkat edilirse şimdi şurada meydana gelen üçgen ile sarı boyadığım üçgen ile Şurada meydana gelen üçgene bakarsanız eş üçgenler olduğunu görebilirsiniz. Kelebek benzerliğinin oluştuğunu da fark edebilirsiniz. Şu iki doğrunun da birbirine paralel olduğunu fark edebilirsiniz. Demek ki noktaya göre simetri alındığı zaman kelebek benzerliği karşımıza çıkıyor. Doğruya göre simetri, A noktasının D doğrusuna göre simetriye alınırken A noktasından D doğrusuna bir dikme indirilir ve bu dikme karşıya uzatılarak eşit mesafede A üssü noktası işaretlenir. A noktasının D doğrusuna göre simetriği için A noktasından D doğrusuna bir dikme indirilir. Bu dikme karşı tarafa eşit mesafe uzatılır. Bu uçtaki nokta işaretlenirse simetrik nokta bulunmuş olur. Burada D doğrusuna simetri ekseni denmektedir veya simetri doğrusu denmektedir. Buradaki D doğrusuna simetri ekseni denir. Doğruya göre simetri almak aynadaki görüntü gibidir. Yani doğruyu ayna gibi düşünebilirsiniz. Aynadaki görüntü imiş gibi işlem uygulanabilir. Görüntünün aynaya olan uzaklığıyla gerçek nesnenin aynaya olan uzaklığı eşit mesafededir. Şu şekillere bakarsak D doğrusu simetri merkezi ise buradaki şeklin D doğrusuna göre simetriye alındığında sağ ve solun yer değiştirdiğine dikkat edin. Aynı şekilde gözün simetriye alındığı zaman sol göz sağ göze ya da sağ göz sol göze dönüşmektedir. Koordinat sisteminde simetri nasıl alınıyor ona bakalım. Koordinat sistemi üzerinde bir P noktasının koordinatları A ve B olsun. X eksenine göre simetriyi alınıyorsa X eksenine göre katlama yapılıyor demektir. X eksenine göre katlama yapıldığında Y işaret değiştirir. Simetrik noktanın koordinatları A'ya eksi B olacaktır. Y eksenine göre simetri alınıyorsa Y eksenine göre simetri alındığında Y'ye göre katlama yapılıyor demektir. Bu sefer X işaret değiştirir. Y'de herhangi bir değişiklik olmaz. Eksi A'ya B noktası elde edilir. Orijine göre simetri alınıyorsa Önce x'e göre katlama, sonra y'ye göre katlama yapılıyor demektir. Orijine göre simetri alındığı zaman da orijine olan uzaklıkları birbirine eşittir. Hem x hem y işaret değiştirir. Eksi a'ya eksi b noktası bulunur. Mesela A noktasının x eksenine göre simetri, x eksenine göre katlama yapılıyorsa y işaret değiştirir. Eksi ikiye eksi üç noktasıdır. Y eksenine göre simetriye alınıyorsa x işaret değiştirir. Artı ikiye artı üç noktasıdır. Orijine göre katlama yapılıyorsa, orijine göre simetri alınıyorsa hem x hem y işaret değiştirir. Artı ikiye eksi üç noktası bulunur. Koordinat sisteminde birinci bölgedeki şu şekli düşünürseniz, şuradaki şekli düşünürseniz x eksenine göre katlama yapıldı. Y eksenine göre katlama yapıldı. Orijine göre katlama yapıldı. X eksenine göre katlama yapıldığında yukarıdaki aşağıya, aşağıdaki yukarıya gidiyor arkadaşlar. Bakın çatı aşağıya döndü burada. Y eksenine göre simetri yapılırken sağ ve sol yer değiştiriyor. Sağdaki sola, soldaki sağa geçiyor. Orijine göre katlama yapılırken de sağdaki sola, soldaki sağa geçer. Yukarıdaki aşağı, aşağıdaki yukarıya geçer. X ve Y eksenlerine göre ardışık olarak simetri alındığında orijine göre simetri elde edilmektedir. Yani orijine göre simetri demek hem X'e göre hem Y'ye göre simetri alınmış demektir. Dönme bir şeklin bir nokta etrafında döndürülmesidir. Bu noktaya dönme merkezi denir. Bir şekli böyle bir merkez etrafında tutup çevirdiğimiz zaman şeklin büyüklüğünü değiştirmeksizin sadece konumunu değiştirecek şekilde çevirme yaptığımız zaman elde ettiğimiz şekil e, döndürülmüş şekil olacaktır. Saat yönünün tersine doğru olarak döndürme yapılıyorsa pozitif yöndür, artı yöndür. Saat yönü ise negatif yön olarak söylenir. Pozitif yönde döndürme yaptığımız zaman sıfır derecedeki bir konumu, örneğin pozitif yönde doksan derece döndürdüğümüz zaman kırmızı uçak elde edilir. yüz seksen derece döndürdüğümüz zaman mavi uçak ve iki yüz yetmiş derece döndürdüğümüz zaman yeşil uçak elde edilir. Negatif doksan derece döndürdüğümüz zaman yine yeşil uçağı elde ederiz.
Cismin büyüklüğünde herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Burada da dikkat ederseniz e, noktaların merkeze olan uzaklıkları eşittir. Sadece e, yönü farklıdır. Koordinat sistemi üzerinde dönme işlemi nasıl oluyor ona bakalım. Birinci bölgedeki P noktasını ele alalım. P noktası A, B koordinatlarına sahipse bunu doksan derece döndürdüğümüz zaman, pozitif yönlü olarak doksan derece döndürdüğümüz zaman ikinci bölgedeki eksi B'ye A noktası elde edilir. Negatif yönlü olarak doksan derece döndürdüğümüz zaman üçüncü bölgedeki B'ye eksi A koordinatlı nokta elde edilir. Dikkat ederseniz doksan derece döndürme yapıldığı zaman burada x ekseniyle yapılan şu açı y ekseniyle yapılıyor demektir. Buradaki sarı boyalı üçgen sarı boyalı üçgene eş üçgendir. Şu iki üçgen. doksan derece döndürülme yapıldığı zaman koordinatlar yer değiştirmektedir arkadaşlar. Hangi bölgeye geçiyorsak o bölgeye göre işaretini ayarlıyoruz. Birinci bölgedeki A virgül B noktası ikinci bölgeye geçtiği zaman ikinci bölgede birinci koordinat negatif, ikinci koordinat pozitiftir. Koordinatlar yer değiştirir. Eksi B'ye A şekline gelir. Dördüncü bölgeye geçtiği zaman dördüncü bölgede birinci koordinat pozitif, ikinci koordinat negatiftir. Buradan da artı B'ye eksi A bulunur. Hangi bölgeye geçiş yapılmışsa o bölgeye göre o bölgeye göre koordinatların işaretlerini ayarlıyoruz ve koordinatların yerlerini değiştiriyoruz. yüz seksen derece döndürme yapıldığı zaman orijine göre simetri alınmış gibi düşünülebilir. yüz seksen derece döndürüldüğü zaman şöyle şu iki nokta merkeze eşit uzaklıktadır. Bunun koordinatları da eksi A'ya eksi B'dir. Yani koordinatlar işaret değiştirmiş demektir. Bu da orijine göre simetri anlamına gelir. P ve P üssü noktaların merkeze olan uzaklıkları eşit olduğundan boyalı üçgenler eş üçgenlerdir. Döndürme işleminde doksan derece döndürüldüğü zaman x ekseniyle yapılan üçgen y ekseniyle yapılan üçgene eşit olmaktadır. yüz seksen derece döndürüldüğü zaman şuradaki üçgen de şuradaki üçgen de şuradaki üçgene eş olacaktır. Bu dersimiz bitti. Sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.